Gelecekte başınıza nasıl dertler açabilir? Kentsel dönüşüm tam da bu riskin ete kemiğe büründüğü yer. Eğer bina, diyelim deprem riski yüzünden ya da yıprandığı için kentsel dönüşüme girerse, yani yıkılıp yeniden yapılacaksa,
Hı hı. Yeni proje büyük ihtimalle, hatta kesinlikle mevcut yasal imar durumuna göre, yani sekiz kat izine göre hazırlanmak zorunda kalacak.
mecburen.
E ne olur o zaman? Mevcut dokuz kat yerine sekiz katlı bir bina yapılır. Bu da toplam inşaat alanının azalması demek. Notlarda belirtilmiş, binada otuz üç bağımsız bölüm var. otuz iki konut plus bir depo.
Evet.
Toplam alan daralınca bu otuz üç hak sahibine düşecek yeni dairelerin metrekaresi de otomatikman küçülür. Yani evet, notların dediği gibi şu anki üç plus bir daireniz yeni projede size iki plus bir ya da belki daha da küçük bir daire olarak dönebilir. Bu ciddi bir hak kaybı, değer kaybı demek.
Bu gerçekten çok önemli bir riskmiş. Peki bunu teyit etmenin bir yolu yok mu? Yani alıcı olarak bu belirsizlikle mi yaşayacağız?
Kesinlikle hayır. Yani yaşamak zorunda değilsiniz. Bunu netleştirmenin tek ve en güvenilir yolu var. İlgili belediyeye, yani imar arşivine başvurup binanın olduğu parsele ait güncel, onaylı imar durum belgesini ve varsa plan notlarını almak.
Tamam.
Bu belgeler size arsanın yasal yapılaşma haklarını net olarak gösterir. Ama belgeyi almak yetmez. Çoğu zaman bu belgeler teknik dilde yazılır, özel plan notları falan olur.
Evet, anlaması zor olabilir.
İşte o noktada konuya hakim, deneyimli bir mimarın veya şehir plancısının bu belgeleri sizin için yorumlaması şart. Çünkü bazen asıl kısıtlamalar, istisnalar, özel koşullar o plan notları dediğimiz detaylarda saklı olabilir.